Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte gül suyu hazırlayacağım arkadaşlar. Bunun için öncelikle şöyle gülümüzden, yapraklarından şöyle güzelce kopartıyorum yapraklarını. Şöyle bir sepetin içerisine su ve sirke koydum arkadaşlar. Bunun içerisinde biraz şöyle bekletip yıkayacağım güllerimi. Suyunu süzdükten sonra bir de duru suyla yıkayacağım. Daha sonrasında tencereye alıp kaynatacağım güllerimi. Tam da mevsimi geldi. Gül reçeli, gül suyu da isterseniz gül şerbeti de hazırlayabilirsiniz. Yapıp deneyecek herkese şimdiden şifalar olsun diyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte damıtma yöntemiyle gül suyu elde edeceğiz. Bunun için tenceremin ortasına şöyle bir kase yerleştirdim arkadaşlar. Etrafına da yıkamış olduğum gülleri şöyle yerleştiriyorum. Üzerine su ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar tenceremi ocağın üzerine koydum. Bu güllerimin kaynamasını bekleyeceğim. Bunun için kaynamasını beklerken de üzerine şöyle bir kase yerleştiriyorum arkadaşlar. Cam kase. Damıtma yöntemi olacağı için şimdi bu çukur yerine de buzlara koyacağım. Bunu yapmamdaki sebep de bu buzla birlikte kaynayan buharın suyu bu kasenin içerisine damlayacak ve damıtma yöntemiyle doğal, natürel bir gül suyu elde etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şöyle buzları da kasemin içerisine bırakıyorum ki kaynadıkça buradan damıtma yöntemiyle gül suylarımı elde edeyim. Buzlarımı da kasenin içerisine ekledim arkadaşlar. Şimdi böyle bu buhar yöntemiyle damıtma işlemimiz gerçekleşecek.